Almalarını rica ediyoruz. Toplantımızı başlatacağız çünkü. Buyurun lütfen. Teşekkür ediyoruz.
Bizlere düşen bu bilinmeyen güzellikleri sergilemek ve insanların görmesini sağlamaktı. Bizler de dahil olmak üzere gören herkeste şaşkınlık yaratan güzelliklere sahip bu şehir Kocaeli. Değerler haritasındaki verilerden yola çıkılarak Kocaeli'nin her ilçesi fotoğraflandı. Yüksek çözünürlüklü bu fotoğrafları herkesin ücretsizce indirebilmesi için markalaşma sitesine yüklenerek bir kütüphane oluşturuldu.
Şehir olma meselesinde bir anda bütün o gördüğümüz Londra'lar, bütün o Viyana'lar, Paris'ler, şunlar bunlar bir kenara geçti. Ee, ister istemez sanayi turizmin antidotu. Yani ikisi çok da bir araya gelen.
Algı yaratan, şehrin sanki battığını, şehirde hiç güzel bir şey olmadığını, her gün bu şehirde kötülüklerin, zulmün olduğunu ifade eden, garip, nerede yaşadığını bilmeyen, bu şehre ihanet eden adeta bir takım insanların olduğunu da açıkçası görüyorum ve e, bu tür insanlara cevap vermeyi de doğrusu hiç düşünmedim. Ama nihayetinde şehrin huzurunu bozan her kim varsa e, bunları da artık bir dur demenin zamanı geldiğinde düşünüyorum açıkçası.
Negatif algı şehri birbirinden ayırıyor, çözüyor. Olumsuzluklar, olumsuz tarafa bakma, moral bozma, bardağın boş tarafına yoğunlaşma. Dolayısıyla benim başarı hikayelerinde özetlemek istediğim son kısım bu. Aslında ruh. Liderlik edildiği zaman, ruh olduğu zaman bu başarı tam anlamıyla gerçekleşiyor. Burada bir topyekün sahiplenme olması gerekiyor. Mesela Mustafa Kemal Atatürk muhteşem bir lider değil mi? Ee, adeta e, küllerinden yeniden bir cumhuriyet kurdu.
Buyurun lütfen. Ağızları her zaman tatlı kalsın. Dileklerimizle bir tatlı ikramında bulunacak. Yapmış olduğu pişmaniyeyi ve şefleri kaşık attıran Tahsin Küçük.
Tarafta ise Kocaeli Valimiz var. Kocaeli Valimizin yapacağız. Bir oylamada bulunmayacağız tabii ki. Ee, Sayın Başkanımız ve Sayın Valimizin elinden yapılan... Küçük'le de ben bir konuşmak isterim. Ee, hemen buyurun lütfen.